Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 14. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bu videonun, bu serinin 15. bölümü gelmesini istiyorsanız bu videoya arkadaşlar 5 like atmanız yeter arkadaşlar. 5 like gelirse arkadaşlar 15. bölümü gelecektir. O zaman siz çok bekletmeden video geçelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an kulübü şöyle kulübü göstereyim. Ankalar kulübümüze girebilirsiniz arkadaşlar. 9500 kupa, 8500 kupasanız kulübümüze girebilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar bu 7354 adam galiba önceden katılmış. Önceden galiba kupası düşmüş. O yüzden gelmiş galiba. Öyle de düşünüyorum. Arkadaşlar bunu tabii ki maç yapmayacağım. Çok kupa. Bunu yeniliyorum yani. Dynamite'le maç yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi tane Dynamite varmış. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Pro pro gibi olmuş sanki ya, bu ne ya? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane adamı şu an öldürdük. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar 600 olmak arkadaşlar bayağı bir güçlüyüm şu an. Bakalım arkadaşlar birinci olabilecek miyim? Lan ne oldu lan? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olduk. Artı 9 kupayı aldık. Bir de arkadaşlar bir Dynamite'da bir de oynayacağım. Güzel oynuyorum Dynamite'da. Evet arkadaşlar takım arkadaşımız Mr. P gelmiş şu an.
Arkadaşlar bu karakter çok güzel yani. Arkadaşlar şu an bu karakter arkadaşlar atınca arkadaşlar şimdi gelemiyor yanımıza. Diyorum arkadaşlar şu an hiç kimse yanımıza gelemedi. Oğlum git lan. Of, oğlum öldük ya. Eksi 3. Bir de oynayacağım arkadaşlar ya. Bu eksi 3 alalım. Eksi 6 artı 6 falan olursa güzel olur. Bak arkadaşlar gördüğünüz kar geldi. Arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz bu adamın ismi de Leon nedense. Al al. Oo, güzel aldım. Arkadaşlar şu anda görüşme arkadaşlar iki takımı da alacağım. Alamadım tabii arkadaşlar. Kaçamazsın oğlum, gel gel. La gel kaçma. La gel la. 3 kişi ya. Al bakayım sana. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olduk. Artı 6 aldık şu an. Şimdi arkadaşlar az önce eksi 3 kaybetmiştik. O şimdi artı 6 aldık. Şu an katılırsam.
Eat my scrunchie! I'm only here for the trophies.
Emz oynayacağım arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Takım arkadaşım Penny arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neden saklanıyor oğlum bu?
Gotta get rid of that smell.
Oğlum ne kaçma lan benim. Oğlum sen ilk başta kovalıyor. Ben olmadan nasıl kaçmamış lan?
I'm like feeling so attacked right now. Try some zombie by me.
Oğlum zaman korkuyorum ya.
You totally deserve that.
Aldı ne lan? Oğlum 90 canım kaldı, bu ne ya? Heh. Aldım be.
And I Gotta get rid of that smell. Time to update my blog.
Bir dakika, şu an adamı almaya çalışacağız. Bakalım alabileceğiz miyiz? Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar 5 yüküm var benim. Adamın daha 2 yükü var. Ya oğlum bu adam nerede la? Burada burada. Lan burada yok oğlum. Aha burada. Lan bu bayağı lazım ya. Dikkat et.
Time to update my blog.
Lan oğlum bir doğma bir doğma. Ve arkadaşlar birinci olduk. Emre. 93 kupa oldu arkadaşlar. Bütün karakterleri 200 yapacağım.
Did someone here unfollow me?
Evet şimdi arkadaşlar bir tane tek hesaplaşma yapacağım. Tek oynadım bir kere. Çift oynadık. Tek oynadım bir kere.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Oğlum yanlış mı lan ne yapıyorsun?
I can finally breathe again.
Evet arkadaşlar şu anda 9 kişi kaldı gördüğünüz gibi. 8 oldu. Oğlum neden hareket ediyorum peşimden ya? Tamam ben gidiyorum, uğraşmayacağım onunla. Şimdi ulaşabilirim hadi.
Try my new perfume. Like your next post.
Sanırsam arkadaşlar kupa aldık gibi düşünüyorum. Evet, bir kupa almışız. Son 6 kupa. 6 kupa da alırsak 200 oluyor bu.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yok ki aldık tamam mı? 9 kişi kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Try some zombie by me.
8 olmuş. 7 10 7. Lan bu adamı öldüreceğim şimdi. Gel la. Oğlum öleceksin öleceksin. Kaçacak bir yerin yok.
Gotta get rid of that No.
Ya oğlum git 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 ya. Bunu da sen ne alacaksın? Ya bırak bırak.
I will destroy you.
Ölüyorum ölüyorum. 10 saniye az kafa ya. Ben de tam yok mu? Level bir tane birisinden fark var. Level farkı var lan sadece. Değil mi?
Eat my scrunchie. Time for a detox. I won't like your next post.
Gördüm arkadaşlar, üçüncü olduk. Hatta arkadaşlar var şeyden bir kupa faizi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bir videonun sonuna geldik. Diğer videolarla görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.